Abi bir de bunu bulabilecekler mi ya? Ya şimdi anı diyoruz değil mi? Hep böyle anılar aklıma geliyor böyle şeyleri görünce. Biz e, yine bir tane, birkaç tane gaspçı, silahlı çete üyeleri bizden kaçmıştı. Neyse kovalıyoruz bunları. İlk başta arabayla kaçtılar. Kaza yaptılar. Aynen bununki gibi. Kapılar açıldı. Herkes bir yana kaçıyor falan filan. Neyse birkaç polis birisinin arkasından, birkaç polis birisinin arkasından falan. Ee, kaçtık işte kovaladık bunları falan filan. iki üç tanesini yakaladık. Ee, bir tanesini bulamıyorduk biz. Köpek falan zaten vardı bizde. Köpekle arıyorlar falan. Bir tane evin e, arkasında böyle herkes hani kendi e, büyük çöp bidonlarımız var ya. Evin arkasında çöp bidonlarımızı e, insanlar çöp bidonlarını çıkartmış. E, yani evin arkasında duruyor çöp bidonları insanların. Evin arkasında duruyor. Kapıları şey neydi? Kapakları kapalı. Abi köpek geçiyor yanından, hiçbir şey yok. Köpek bir bok bulmuyor. Öteki polisler falan geçiyor, hiçbir şey yok. Bir tane bizim kız polis vardı. Çaylak daha yani o kadar iyi bir polis bile değildi. Ee, öyle eli cebinde öyle kendi kendine takılıyor yani böyle canı sıkılmış artık bulamıyoruz. Bir süre geçti bulamıyoruz bu kişileri. Çöpün şeyini açıyor. E, kapağını açıyor. Aynen o Hababam sınıftaki o güdük Nevcim vardı ya halının şey sobanın içine saklanmıştı. Kopya çekebilmek için. Eskiler bilir bunu izlemişseniz. Aynen onun gibi adam içerisinde kız böyle görüyor adamı. Diyor ki lan böyle ne olduğunu anlamıyor. Silahını çekiyor. Ellerini kaldır diyor işte öteki polisler falan. O şekilde tutuklamıştık. Hesap et yani köpek oradan geçiyor birkaç defa. Bir sürü polisler geçiyor. Hiç kimse görmüyor. Sadece bir tane çaylak kız görüyor. Tehlikesine bak. Adam çok kolaylıkla pusuya düşürebilirdi yani bizleri. Hesap et yani silahlı bir tane çete üyesi. Polislerin onun orada olduğunu haberi bile yok. Gidip direkt yani vurabilir. Ama e, tabii yapmadı. Çünkü bence vurmak istemediğinden değil. Çünkü bir sürü polistik biz yani herkes. Oradan bir tane polis geçmiyordu. beş altı tane geçiyordu. Köpekli falan filan. Cesareti falan yemedi. Ama böyle olmuştu. Mesela burada da bu çocuk burada bir yerde saklanıyor. Yani şaşırmam şahsen.
So right now they have the driver in custody and three out of the car. It looks like they have a that second suspect that ran from the
Köpekler o kadar şey değil abi. Benim benim tecrübeme göre köpekler yüzde yetmiş etkisiz, yüzde otuz etkili diyebiliyorum ben. Yani yüzde otuz diyorum etkisine.
car uh, in custody. Now we're actually we're looking for that second suspect now.
Aa, in custody. Buldular.
So once again, this is right by Arrow Highway and the fifty-seven freeway is where it happened.
Yanlış mı duydum?
The entry to a uh, strip mall just before the uh, freeway is where this accident.